Ee, arkadaşlar e, Gana Akra'dayız yine. Ee, Ömer Muhtar Camisi'ne geldim. Ömer Muhtar Camisi'ne gelirken abdest alacaktık. Terzi bir arkadaşımız e, pantolon parçası tamir ediyor. What is your name, my brother? Abdülhadi. Ee, Abdülhadi kardeşimiz terzi. Ee, bu işlerden para kazanıyor. İşte gördüğümüz gibi bak bu makine, kollu makine, eski makinelerden Singer. Singer no. Bra- Butterfly, evet, makinesi.
Butterfly.
Bizim yıllar önce kullanmış olduğumuz makinelerle ekmek kazanmaya çalışıyor. Caminin ön tarafında. Ee, kendisine e, hayırlı bereketli kazançlar diliyorum. Ee, e, there is wife?
Amin. Amin.
He?
Yeah.
Ee,
I get wife.
yes.
Maşallah.
Ee, children?
One.
One. Bir çocuğu var. Evet, bir çocuğu var. Ee, günde every day e, how money, yani ne kadar kazanıyor?
This is hundred cedis. Hundred cedis.
yüz cedis.
yüz cedi. yüz cedi de ya aşağı yukarı yedi sekiz dolar yapıyor.
Yaklaşık.
Evet, günlük kazancı böyledir.
Evet, günlük.
Allah kendine kolaylık versin.
Elhamdülillah.
Ee, ona bereketli işler versin diliyoruz.
Allah bereket versin. Amin.
Akra'dan selamlar. İşte helal lokmayla para kazanmaya çalışan kardeşimiz ee, böyle.
Maşallah. Allah bereket versin.
Thank you very much, my brother.